E, merhaba, burun kanamalarından e, biraz konuşalım. E, burun kanamaları e, sıklıkla e, çocuklarda ve yaşlı popülasyonda görülen bir durumdur. E, çocuklarda e, burun kanamalarının e, ana sebebi alerjidir. Alerjik çocuk da burunda e, alerjik iltihaba bağlı olarak şişme, tıkanma meydana gelir. Çocuk burundan rahat nefes alamadığı için burnu açmak için bir çaba sarf eder. Çünkü bu çocuklar burnunu temizlemeyi bilmiyorlardır. Burnu temizleyemedikleri için ve burnunu açmak için sarf ettikleri çaba sonucunda da burundaki iltihaplı inflame mukoza zaten kırılgandır, e, kabalaşmıştır ve e, hasarlıdır. Bu mukoza kolayca e, küçük yırtıklar meydana gelerek damar açılmaları e, meydana gelir ve bu açılan damarlardan da kanamalar meydana gelir ve bu kanamalar tekrarlayıcı olur ve aileler bundan çok şikayetçidirler. Hatta bu o, mukoza dediğimiz iç örtüdeki e, kanama odakları bazı hani birkaç kere yakıldığı halde bu kanamalar tekrarlayıcı olabilir. Bu kanamaların tekrarlamaması için kanamaya sebep olan alerjik e, mekanizmanın öngörülüp bunun tedavi edilmesi lazım. E, çocuğa e, bu konuda gerekli alerji testlerinin yapılıp alerji sebeplerinin ortaya konup bu sebeplerden çocuğun uzaklaştırılması ve gerekli alerji tedavisinin yapılmasıyla e, sık e, kanayan e, çocuk burunlarının e, kanamaları e, durdurulabilir ve engellenebilir. Bu alerji tedavisinin uzun süreli olması burada esastır. Tedavi bıraktığınız zaman tekrar kanamalar meydana gelebilir. Bu kanamalar daha çok yaz aylarında ve bahar aylarında olur. Mevsimsel alerjinin arttığı durumlarda meydana gelir. E, çocuk kanamalarının dışında bir de erişkin kanamaları e, olur. Bu erişkin kanamaları daha çok yaşlı e, popülasyonda ve yüksek tansiyonlu hastalarda meydana gelir. Bu hastaların bazı kalp e, ve damar sorunları nedeniyle kullandıkları kan sulandırıcı ilaçlar kanamanın durmasını da engeller ve daha şiddetli olur. Çocuk kanamalarından farklı olarak hani kolayca durmaz. Bunlara bazen e, ve sıklıkla tampon da uygulamak gerekebilir. Kan sulandırıcı ilaçların kesilmesi ve onun yerine başka e, ilaçların e, kullanması gerekebilir. Bu kanamalar daha e, problemli e, bir kanama grubudur. Bu erişkinlerde olan burun kanamaları önden veya arkadan da olabilir. Bazen burun önden kanamar, bazen de genize arkaya doğru bir kanama olur. Bu o, kanamalar durdurulamadığı durumlarda da e, cerrahi bazı müdahalelere gitmek gerekebilir. E, teşekkür ediyorum.